Ahlatcı Yatırım ile Haftaya Bakış'tan hepinize merhaba. Önemli bir haftayı geride bıraktık. Haftanın en önemli gündem maddesi tabii ki hiç şüphesiz Merkez Bankası'nın faiz kararıydı. Piyasayla başlayacağız önce. Piyasada bu hafta içerisinde neler oldu? Aslında haber akışı anlamında Merkez Bankası'nın kararı dışında çok etki edecek yeni bir olay ya da gelişme yoktu. Ama Merkez Bankası'nın kararı, içeriği, içerikteki o öne çıkan birkaç madde önümüzdeki dönemde faizi dolayısıyla piyasa tarafına etkileyebilecek gelişmeler niteliğinde olduğu için oraya biraz dikkat çekeceğim. Ama hafta genelinde 9000 seviyelerinin yeniden test edildiği ancak kırmakta zorlanıldığı bir dönem yaşadık. Cuma günü kapanış itibariyle Cuma günü içerisinde özellikle 9000 seviyesinin üstü test edildi. Ancak özellikle ilk kritik değer olan 9400'lerin üzerinde bir kapanış gerçekleştirmediğimiz sürece piyasa tarafında aslında hala o daha önce de bahsetmiş olduğumuz yatay bant içerisindeki fiyat hareketinin devam edeceğini görme ihtimalimiz yüksek. Şimdi bu hafta genelinde önemli detaylara dikkat çekeceğiz ama Cuma günkü satışlarda aslında bir miktar bankacılık endeksinin özellikle banka hisselerinin eşlik ettiğini söyleyebiliriz. Buna ek olarak hisse bazlı ayrışmalar olmakla birlikte Sabancı Holding tarafı, yani holdingler tarafında da geri çekilme ön plandaydı. Telekomünikasyon tarafı bir miktar ön plandaydı ve iletişimle birlikte diğer hem Türk Telekom hem Turkcell gibi şirketlerdeki satış baskısı bankalarla birleşince endekste de satışların bir miktar daha ön plana çıkmasına neden oldu. Borsa İstanbul tarafında da genel itibariyle hisse bazlı ayrışmalar olsa da satış yönünde bir gün içerisindeki fiyat hareketi oluştu. 9000 seviyeleri üzerinde kalınmaya devam edildikçe 9400'ler ve kademeli olarak daha önce bahsettiğimiz seviyeler ön plana çıkacak. Daha önce de değindiğimiz konu burada 10.200-10.400 arasındaki gap'in kapanmasıydı. Bu neden olabilir demiştik. Burada yeni hikaye olabilecek konulardan biri faiz indirim döngüsünün başlaması hikayesiydi. Bu haftaki kararda özellikle Merkez Bankası'nın Eylül ayı enflasyonunun beklentilerin çok çok üstünde açıklanması neticesinde hem aylık bazda trendin bozulduğuna, yani görünümün ana eğilimin, enflasyonun ana eğiliminin bozulduğuna dair endişelerin ön plana çıkması, bununla birlikte belirsizliklerin tekrar vurgulanmış olması beklentilerin de, faiz indirim beklentilerinin de ötelenmesine neden oldu. Metinde dikkat çeken en önemli noktalar bunlardı aslında. Enflasyonun ana eğilimindeki bozulma ve bu bozulmayla birlikte belirsizliğin ön plana çıkması. Tabii haliyle bu beklentiyle Hem içeride hem dışarıda kurumlar faiz indirim beklentilerini ötelemeye başladılar. Bunlardan biri Citi'ydi. Citi'den bir açıklama geldi karar neticesinde. Faiz indirimlerinin Kasım'da başlayacağı görüşünü korumakla birlikte burada özellikle aralığa doğru ihtimalin biraz daha kayabilme olasılığına dikkat çekmişler ve bununla birlikte İç talep tarafında önümüzdeki dönemde iç talepteki düşüşün enflasyona düşüşü destekleyeceğine dikkat çekiyorlar ve hizmet enflasyonu özellikle son çeyrekte enflasyondaki düşüşü destekleyebilecek etken olarak ön plana çıkmakta ki Merkez Bankası'nın metin içerisindeki atıfta bulunduğu noktada zaten özellikle hizmet enflasyonu tarafında son çeyrekte bir iyileşme beklendiği yönünde diyebiliriz. Şimdi Goldman'dan gelen bir rapor vardı. Goldman'da da 2024 yıl sonu enflasyon tahminlerini güncelleyebilecekleri, yani yukarı yönlü güncelleyebileceklerine dikkat çektiler. Barclays'den gelen açıklama hepsinden biraz daha değerli aslında. Faizlerin ne zaman indirileceğinden ziyade indirimlerin sürdürülebilirliğine dikkat çekmişler. Yani bu şu demek olabilir. Aralıkta bir faiz indirimi gelse dahi ilerleyen dönemlerde, yani 2025 içerisinde bu indirim döngüsünün ne kadar sürdürülebilir olacak? Bir faiz indirimi yapılacak, durulacak mı? Oradaki frekans, sıklık ne aralıkta olacak? Bu önemli olacak ki bizim için de önemli olan ve takip etmemiz gerektiğini düşündüğüm nokta tam olarak burası aslında. Burada özellikle Aralık ayında bir faiz indiriminin gelme ihtimaline hala açık bir kapı bırakıyor Merkez Bankası ama metnin içeriğinde faiz indirimlerine dair net bir sinyal görmedik henüz. Bunun için önümüzde iki tane enflasyon verisi var. Bunları görmek isteyecektir Merkez Bankası. Bir tanesini gördükten sonra özellikle bu yönde beklentiler biraz daha artabilir ama bu tepki alımları belirli kritik seviyede, işte nedir bunlar? 9400-450 seviyeleri, hemen üstünde 10.200-10.400 gap'i. Bunlar kapanmadan artık yeni bir o faiz indirim döngüsünün trendi başladı fiyatlamasını yapmak için erken. Kasım ayında bu yönde hem gelecek enflasyon rakamı önemli olacak, hem kredi derecelendirme kuruluşlarından gelecek bir not artışı hikayesi tekrar Kasım'da söz konusu olacak. S&P'nin bir gündemi vardı. Bu önemli olabilir ama bunun yanında asıl önemli olacak konu para akışının içeriye doğru yönelmesi, hisseler tarafına doğru yönelmesi. Buna dair bir sinyal var mı? Hayır, yok. Morgan Stanley de aslında temkinli duruşun devam ettiğini ve Ocak ayında faiz indirim ilk beklentileri Aralık ayındaydı. Bu Ocak ayına kaymış durumda şu anda Morgan Stanley tarafında ve 250 baz puanlık bir faiz indirimi bekliyorlar. İki tarafı var aslında faizin yüksek kalmasının. Özellikle ilk defa aslında uzun bir zamandan sonra politika faizi enflasyonun üzerinde seyrediyor şu anda. Bunun iki sonucu var çıktı olarak.
Şu an itibariyle baktığımızda pozitif reel faiz veriyor olmakla birlikte faizlerin maliyetinin çok yüksek olması özellikle ihracatçı tarafında, imalatçı tarafında, üretim tarafında maliyet artışları yarattığı için bu tarafı zorlayan etkenlerden biri. Bir de yılbaşı itibariyle gelecek ücret artışları var ki burada özellikle ücret artışları imalat sanayi tarafındaki maliyetleri daha da artırıcı bir etki yaratacaktır. Bunun da bir taraftaki ücret artışlarının talebi besleme etkisi, diğer tarafta maliyet enflasyonunu artırma etkisi, yani hem talep kaynaklı hem maliyet kaynaklı enflasyonu besleyeceğinden burada enflasyonist bir risk oluşma ihtimali var. Bunu yapmazsa şayet diğer taraftan imalat sanayi tarafında ciddi kayıpların, yani istihdamda kayıpların ön plana çıktığı, üretimin azaldığı, belki iflasların, konkordata taleplerin arttığı bir dönem yaşama ihtimalimiz var. Sert iniş yaşanır mı? Şu an itibariyle böyle bir sinyal yok ama son gelen sanayi üretimi verisine dikkat çekmiştik. Depremden bu yana sanayi üretiminde en sert düşüşe işaret ediyordu. Bunu da gözden kaçırmamakta fayda var. Yüksek maliyetin, enflasyon, yüksek faizin aslında bir tarafta enflasyonla mücadelede olumlu yansıyan etkisi, diğer taraftan da bir servet etkisi yaratıyor. Bu da özellikle orta değil de daha çok üst gelirli kısım, daha önce KKM'den gelir elde eden kesim şu anda da mevduat tarafından ciddi bir gelir elde etmekte ve bunların harcama alışkanlıkları da talebi beslemeye devam etmekte. İşin aslında birçok boyutu var ve sadece burada özellikle ücret artışları değil, faizin ne kadar bu seviyelerde tutulabileceği önemli olacak. Bir faiz indirim sinyali gelirse şayet bu piyasa tarafından da olumlu fiyatlanacak gelişmelerden biri olacak. Cevdet Akçay'ın hafta içerisinde Ekonomist dergisine vermiş olduğu bir röportaj vardı ve yüksek faizin aslında bir hedef olmadığını, uyguladıkları politikanın bir sonucu olduğuna atıfta bulundu. Bu da oldukça önemli çünkü burada kimse yüksek faiz istemiyor ama enflasyonla mücadele kapsamında yüksek faiz bir yerde şu an itibariyle etkinliğini biraz yitirmiş olsa da beklentileri iyileştirmek adına gerekli. Çünkü enflasyonla mücadelenin para politikası bacağındaki yapılabilecek noktalar faizleri artırmak, zorunlu karşılıklar üzerinden belki krediler üzerinde bir etki yaratmak ya da beklentileri yönetmek tarafı. Bu beklentilerde de hala tam anlamıyla bir iyileşme görmediğimizi görüyoruz. Birçok kanalda görüyoruz. Konut satışları da bunlardan biri. Hane halkı ileride konut alamayacağı beklentisiyle Eylül ayında da ciddi anlamda konut satışlarının arttığını, konut talebinin arttığını gösterdi. Bu beklentilerden geliyor aslında bu. Nominal olarak fiyatlardaki artış devam ederken reel olarak da düşüyor. Bu detayı da verelim. Çünkü Bir önceki yılın aynı ayına göre nominal oran, yani buradaki konut fiyatlarındaki nominal artış %27,4 iken reel olarak %14,7'lik bir kayıp var. Yani burada konut fiyat endeksine baktığımızda konut fiyatları nominal bazda değer kazanıyor görülürken reel anlamda değer kaybı yaşanıyor ve bu değer kaybı 2018 yılında yaşanan değer kaybından çok daha büyük bir kayıp, %14,7 seviyesinde. Peki bütün bunlar olurken neler oluyor? Para nereye gidiyor? Para piyasası fonları ön plana çıkmaya devam ediyor. Altın fonları özellikle ön plana çıkmaya devam ediyor ki bu anlamda Dünya Altın Konseyi'nin de son 50 yıldır altının enflasyondan daha yüksek getiri getirdiğine dair bir raporu yayınlandı bu hafta. Siz de Ahlatcı Yatırım'ın altın portföyü, özellikle her hafta çıkartılan altınla ilgili detayları bulabileceğiniz raporuna ulaşabilirsiniz. Detayları bilmekte fayda var ve dikkat çekilen nokta da burada hem fonlar tarafına baktığımızda son dönemde para piyasası fonlarına ek olarak hisse fonlarına girişler sınırlı kalırken altın, gümüş gibi fonlara olan talep bir miktar daha ön plana çıkmış durumda. Diğer taraftan mevduat alternatif bir getiri aracı olmaya devam ediyor. Burada yaklaşık %60'lar seviyesinde, 59,7 seviyesinde mevduatında 1-3 ay vadeli ortalama birleşik TL mevduat faizi. Bu hala güçlü bir getiri. Bununla birlikte mevduat getirisi bu kadar yüksekken ihtiyaç kredileri tarafında faizler %72'lere yaklaşmış durumda. 71,7 olarak ön plana çıkıyor. Ticari faizler tarafına baktığımızda ticari kredilerde de %60'lar seviyesinde oldukça yüksek ve ticari işletmeleri zora sokacak bir oran ön planda. KKM tarafındaki düşüş devam ediyor. KKM kur hareketi sabit kaldıkça KKM'nin etkinliği azalmış durumda. Bu anlamda 20 milyar TL'lik de bir düşüş gerçekleşti 11 Ekim haftasında. Toplam büyüklük de bununla birlikte 1,47 milyar TL'ye geriledi. Kurda önemli şöyle bir nokta var. Yılbaşında ücret artışları geldikten sonra, yani buradaki o ücret artışlarının işletmelere maliyetini biraz daha hafifletebilmek için kurun bir miktar salınması gerekecek. Bu da tabii ki kendi içinde enflasyonu besleyen bir etki yaratırken geçişkenlik etkisi bir tarafta da ihracatçıyı burada biraz daha rahatlatma hamlesi olarak okunabilir. Dolayısıyla yılın geri kalanında kurda biraz daha hareketlenmenin ön plana çıktığını görebiliriz. Ama bu KKM'nin cazip olduğu anlamına gelmiyor. Çünkü bir tarafta özellikle mevduat tarafında ciddi bir getiri var. Mevduata para bağlamak istemeyen yatırımcılar için de alternatif olarak para piyasası fonları var, altın fonları var ve önümüzdeki dönemde biraz daha ön plana çıkabilecek olan hisse senedi yoğun fonlar var. Haliyle de burada yabancı hala her ne kadar alımda olmasa da paranın biraz daha hareket Elinizde olabilmesi için burada belki mevduat yerine para piyasası fonları da ya da altın fonları da tercih edilebilir. Yabancı demişken yabancı hisse tarafında satışlara devam ediyor tabii ki. 11 Ekim haftasında da 125,7 milyon dolarlık bir satış gerçekleşti. Toplam 2 haftadaki toplam satışı 416,8 milyon dolar bu arada. Çok büyük rakamlar değil ama yılbaşından bu yana olan satışları göz önünde bulundurduğumuzda aslında görmek istemediğimiz bu ibrenin tam tersine dönmesini istediğimizi söyleyebiliriz. Tahvil tarafında alımlar sınırlı olarak devam ediyor. 200,5 milyon dolarlık bir alım gerçekleşti burada 11 Ekim haftasında. Önümüzdeki dönemde de tahvil tarafı bir miktar daha ön plana kalmaya devam edebilir. Ne zamana kadar? Ta ki faiz indirim döngüsünün bu beklentinin biraz daha satın alınmaya başlayacağı döneme kadar. Bu da nasıl olacak? Aylık enflasyonda %2'nin altına düşmeye başladığını ve ana eğilimin bu yönde döndüğünü gördüğümüz zaman buna yakın dönemlerde aslında bunu görme ihtimalimiz biraz daha yüksek. Şimdi globalde neler oluyor? Euro bölgesi tarafına baktığımızda orada da yıllık enflasyonun beklentilerin altında açıklandığını gördük bu hafta içerisinde. Yıllık enflasyon 1,8 olarak arttı. Çekirdek enflasyona baktığımızda o da yıllık bazda %2,7 olarak gerçekleşti. Avrupa Merkez Bankası'nın da faiz kararı vardı ve beklentiler dahilinde 25 baz puanlık bir indirime giderek mevduat faizini 3,25'e geri çektiler. Bu da oldukça önemli. Neden? Avrupa en büyük ticari partnerimiz, ihracat pazarımız. Dolayısıyla Avrupa ekonomisinin büyümesi içeride ihracatçıyı biraz daha rahatlatacaktır. Ama Almanya tarafındaki o sıkıntılar hala devam etmekle birlikte önümüzdeki dönemde yakından takip edeceğimiz pazarlardan biri. Almanya'nın 2024 yılında iki kez üst üste daralması bekleniyor bu arada. Bu 1990 yılından bu yana yaşanacak ilk iki kez üst üste daralma. Avrupa bölgesi dediğimizde de Almanya toparlanmadan Avrupa'nın toparlanması zor. Dolayısıyla burada biz önümüzdeki dönemde Avrupa Merkez Bankası'nın kararını takip etmeye devam edeceğiz. Amerika tarafında baktığımızda da Trump seçimleri, Trump'la Kamala arasındaki o seçimlerin seyri önemli olacak. Ve dolayısıyla burada önümüzdeki dönemde hem istihdam tarafı Amerika piyasalarında hem de Avrupa piyasalarında faizlerin seyriyle birlikte ekonomik aktivitedeki o iyileşme içerideki biraz daha en azından dış anlamdaki risklerin hafiflediği anlamına gelebilir ki bir faiz indirim süreçleri devam ettikçe globalde sermaye akışının Türkiye'ye yönlenmesine neden olabilir. Gelecek haftanın önemli verileri arasında aslında çok piyasayı etkileyebilecek önemli bir veri olmamakla birlikte Burada çarşamba günü itibariyle Avrupa Merkez Bankası konuşmaları var ve Lagarde'ın konuşması var daha doğrusu. Perşembe gününe baktığımızda PMI verileri açıklanacak. Avrupa bazında, İngiltere'de ve aynı şekilde Avrupa'nın diğer ülkelerinde, bunlar da ekonomik aktivitenin seyri açısından önemli. Cuma günü ise Amerika tarafında çekirdek dayanıklı mal siparişleri önemli veriler olarak ön plana çıkıyor. Daha önce de bahsettiğim gibi piyasa tarafında yeni bir hikaye yok şu an için. Ancak gelişmeleri takip etmeye ve aktarmaya devam edeceğiz. Hepinize mutlu bir hafta diliyorum.